1960'lı yılların başlarında doktorlar dönemin bir reklamında da belirtildiği gibi neşe, zihin açıklığı, iyimserlik ve benzerlerini arttırıcı, dopamin arttırıcı, amfetamin tarzı ilaçları reçete ediyorlardı. Tabii reçete edilen ilaçların iki katı kadınlar içindi. Bunun ilginç sonuçları var. Bir doktorun da belirttiği gibi kadınlar günlük işlerini yapmayı sevmiyorlarsa günlük işlerini yapmayı sevmeye başlıyorlar bu tarz ilaçları kullandıklarında. Mesela temizlik yapmayı sevmiyordur, temizlik yapmaktan haz almaya başlıyor. Yemek yapmayı sevmiyordur, yemek yapmaktan haz almaya başlıyor. Bu tür etkiler tabii şaşırtıcı oluyor. Tabii bunun ağır bedelleri de oluyor. O yıllarda bakın sadece bir yılda 2 milyar tablet reçete ediliyor. Ağır bedelleri şu şekilde oluyor. Tabii kadınlardaki etkileri de ilginç. Şöyle bir etki, zayıflamalarına da sebep oluyor. Bundan dolayı çok fazla reçete ediliyor zaten. Sonrasında ise tabii ilaç bırakıldığında yan etkiler başlıyor. İşte kilo almalar ya da ilerleyen süreçte tolerans geliştiriyorsunuz. Yani daha yüksek doz almanız gerekiyor. Eğer o yüksek doz alınmıyorsa ilaç bir işe yaramıyor. Tabii yüksek dozu aldığınızda da sonuç daha kötü. Felç, psikozlar ve ölüme kadar giden sıkıntılı durumlar yaşanabiliyor.